Herkese her zamanki gibi merhaba. Bugün Noob Smacker oynayacağız. Ben küçüğüm ya, bu yüzden çok da İngilizcem yok maalesef. Şimdi ben bu oyunu bayağı oynadığım için 11. bölgedeyim. Özür dilerim ama bu yüzden şöyle bir şey yaptım. Eğer bundan önceki bölümleri merak eden olur diye bir not yazmıştım. Okuyayım, okuyorum size. Birinci, oyuna ilk başladığında beyazla başlıyorsun. İkinci, mavi. Dördüncü bölge, üçüncü açık mavi, beşinci bölge kumdan kale, altıncı bölge buz, dokuzuncu bölge. Ve 11'de olmama rağmen hala buzdayım. Ve şunu da söyleyeyim. Her böyle yer geçince değişiyor ama şu şekilde, yani aynı buz gibi yerde kalıyor. Mesela ben kumdan kaledeyken, altıncıdayken bayrak yoktu. İlerlerde bayrak geldi o şekilde. Neyse, artık şunun da içinden geçmemin vakti geldi herhalde. Bu. Bilgisayarda zor oynuyorum ama o kadar da kötü değil yani. 50 vuruyorum ama zırhta hiç vuramadığın için, sadece ne olursa olsun bir vurduğun için kötü. Kalkanda ama aynı derecede buluyorsun ama zırhta birer birer maalesef. Bu yüzden bunu hızlı öldüremiyorum. Tamamı zırh yani. Öl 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 öl. 5 tane daha vurmalıyım. 3. Hadi öl. Tamam.
Şu üstteki şeyi kapatalım. Artık kendimi güçlendirebilirim. Bak buradan oyuncu. Param 4000. Bir tane basıyorum. 1600 kaldı. Artık 50 yerine 51 vuruyorum. Ama sadece can ve kalkanda. Zırhta vuramıyorum. Zırh gri, can her zamanki gibi kırmızı, kalkanda mavi. Şurada neler olduğunu gösteriyor. Buradaki var kırmızı ise demek ki o kadarı can. Bazen eşyalarda da pet geliyor. Bende bu kadar pet var ama ben en güçlü olan şey kendi karakterim ya, o 51 vuran. Diğerlerini şu an eklersem karakterimi almakta zorluk çekerim çünkü istediğini alamıyorsun. Rastgele sana bir şey veriyor. Ben böyle hep kötü olacağı için bundan dolayı ben de tabii ki de böyle bir şey uyguluyorum. Hiçbir şey takmıyorum. Ya bu ne? Ben bunu nasıl öldüreceğim ya? Bunun sevgi şeyi var. Sarılma noob çünkü sevgi veriyor bana. Çok da vuramıyorum ondan dolayı. Daha doğrusu yavaşlıyorum. Sırtımı kaşıyorum seninle. <laughs> Oo. Bum. Öl lan. Tamam. Büyük noob. Kop. <laughs> Bu videonun devamını çekeceğim. Ama tabii ki şu var. Bunların gerisindekileri hemen görün diye istediğim zaman çekeceğim ama o sırada da bunu oynuyor olacağım çekmediğim zamanlarda da yine de. Daha ilerisini çünkü görmek isteyenler var herhalde. O daha ilerisinde olmayan varsa diye. Şu an 11'deyim ya. Onu biz sizin için 12'ye kadar taşıyayım. Belki 12'de yeni bir şey görürüz. Kim bilir? 9'da geldik. Arada biraz fark var. Şimdi 6'dan 9 3 ya. 3 gidince yeni bir yer geldiğine göre 9'da 10, 11, 12. Yani eğer aynı şekilde devam edecekse şu an 12'de yeni bir şey gelmesi lazım. Kumdan kaledeki gibi 3'te gelecekse. Bilemeyiz yani, değil mi? Bu yüzden 12'ye kadar ben böyle oynayacağım. En zor, bak bana göre zor olanların biri bu. Çünkü bayıltıyor. Bayıltmasa tamam ama ikincisi de tutkal. Çünkü seni her yerden bağlıyor. Bazen bildiğin hiç kıpırdamanı istemiyor. Her yerden bağlıyor bazen bildiğin seni. Hadi lan! 5 canı var. 5 can kaldı. Bir tamam. Can değil daha doğrusu zırh. Şurada ne yazdıkları, ne dedikleri de yazıyor. Bazen İngilizce, bazen Türkçe. Ve bak şuradaki boss var ya, bak burada boss gelecekmiş bundan sonra. Boss'u göstermiyor. Ondan sonrakini gösteriyor ama şu an boss bu ve bu boss ne diyor söyleyeyim mi? Bu boss çıkınca altta dediği şey ben havalıyım gibi bir şey diyordu. Ben en havalı mıyım? Ben havalıyım gibi bir şey diyordu ama havalılık önemli değil. Can ve beyin önemli kardeş. Bak çok havalıyım yazıyor. Havalılık önemli değil. Hayatta kalmak önemli. Havalı havalı olmaya çalıştırdın kendini. Cana çalıştırmadan ha şimdi hayatta kalamayacaksın. Yarı canı gitti. Helemese gitti. Hum bum hum bum. Om, om. Hiçbir özel güç de vermiyor. Yani beni donduracak bir şey yapmıyor. Sen ölürsün kardeş. Öldün bile kardeş. Bunun sesi yok mu ya? Aynen yok. Ben açayım. Biraz fazla olmuş. Şu iyi ya. Ben kapattım.
Tamam, bu iyi, bu iyi. Aha, tutkal geldi yine ya. 55 vuruyorum. Sinir bozucu tutkal ama bunun kalkanı yok. Zırhı da yok. Canı olduğu için bunun için kendinizi bayağı güçlendirmeniz lazım. Ne kadar güçlendirirseniz o kadar çabuk kurtulursunuz bu sinir bozucu tutkaldan. Aa bak, dediğim gibi bazen böyle yerlerden bağlıyor, kıpırdayamıyorum. Heh, bıraktı beni ama sonra yine mi? Ya yeter, bırak beni. Ha, öldü. Yanında durdum, o şekilde vurdum saydığı için öldü. Bu hemen 11'e geçmek istiyorum. Nedenini size söyleyeyim. Çünkü bu video ne kadar uzun olursa size göre o kadar sıkıcı olur, sıkıcı olur, sıkıcı olur. Ama esprimle sizi biraz tutabilirim, tutabilirim, tutabilirim. Para aldım, altın aldım, her şeye baktım. Beni sattılar. Karbon aldım. Kırmızı ekmek, nu mellek, kelle şeşendek. Küfür etmemem lazım videoda, yoksa hemen boşa gider. Küfür etmemem lazım ula hem şu de be. 56 vuruyorum ama buna göre vurmak önemli değil. Yani ne kadar vurduğum önemli, kaç vurduğum önemli değil. Mesela 56 vuruyorum ya, o önemli değil. Fazla vurmak önemli. Yani her vurduğumda bir bir canı gidiyor ya zırhta. Ondan dolayı işte o. Yeter lan, yeter, yeter. Öl lan gıcık şey. Gıcık küfür mü onu bilmiyorum ama küfür de olabilir. O kadardan da hem bir şey olmaz. Belki de küfür değil, onu bilmiyorum ama. Elimden geldiği kadar zaten küfür etmemeye çalışıyorum, onu biliyorsunuz. Çünkü hayatınızda bir küfür, tüm videosunu küfürsüz yapmaya çalışan bir YouTuber gördünüz mü?
Herhalde görmediniz. Görmemeniz yanlıştır çünkü şu an görüyorsunuz. Hadi ya sen de bir öl de. Hemen sıradakine geçerek 12'ye geçeyim de izleyenler sıkılmasın, hemen video bitsin. Oy tamam. Tamam ölür artık. Öldü. Oy, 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 oy. Ne yazıyor? LOL yani büyük bilmek. LOL ön için kızardım. Bu arada yakında şarkımı kuracağım. Şu an biraz söyleyeyim diyeceğim de daha şimdi başlayacağım için sözünü bilmiyorum. O da söyleyeyim. Şarkı bu arada uzun olacağı için videolara koymayı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence videoya koyayım aynen. Bu arada farkında değilim, yine bu can sinir bozucu şeyden çıkmış. Bunun yüzünden videom uzun sürecek, siz de sıkılacağınız. Yeter artık sinir bozucu şey, ölsene. Aa! Bu arada aa, aa dedim. Başında ne yok yani, kötü kelime söylemedim. Onu da size söyleyeyim. Bila. Huyo! Oy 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 oy. Zaten şimdi de boss var yani. Bunun çıkmasına imkanı yok. Hala çok havalı. Dur, bu havalı mı değil mi ona bir öğreteceğim ben. Hatta sizle beraber öğreteceğim. Gelin lan!
Ya ne güzel bug bulmuştum. Basılı tutmama gerek yoktu. Bırakınca da gidiyordu. Sonra bir kere daha basınca iniyordu. Ne güzel bug bulmuştum. Oy, ben bunun rahatını bozmayayım. Biraz böyle bug'da kalsın. Heh, tam. Size bir şey söyleyeyim. Bundan sonra 12.si yok. Yani 12.si de daha var da. Yani belirli bir ilerleyince artık daha fazla, çok fazla şey öldürünce sıradaki bölüme geçiyorsunuz. Bu yüzden şu an sıradakine geçmeyeceğim. Bak. Next diyor. Sıradaki bölüme geçmek için öldür demiyor. Ama bomba özel güç yaptığı yok. Galiba onlar emojiydi aynen. Allah'ım yeter. Tuş bozuldu. Aa tamam. Yine o bug'ı yaptım şu an. Nereye ister basmama gerek yok. Basılı tutmama sonunda. Oh be. Şimdi gel bakalım. Artık 59 vuruyorum. Gel lan buraya. Kafa vuruşu mu? Kafa vuruşu! İsmi yani kafa vuruşu. Ne yazıyor? Yetenek yok, ez kazanır. Yetenek yok. Az olması lazım. Ez kazanır. Yani kolay kazanır diyor galiba. Nesi kolay kazanır? Nesi kolay kazanır? Şu an kolay kazanıyor gibi gözüküyor mu?
Heh. Kolay kazanmış gibi gözüküyormuş şu an. Aa, bug bozuldu ya. Şimdi o bug'ı yapamayacağım. Tutmak zorundayım. Bir dakika, sıradaki tutkal mı? Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. No. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Şimdi bak, bunu izlemek istemeyenler varsa direkt videonun sonuna kadar gitsin. Tutkal adam, ese kara kara kışta yürüyen adam. Kuş. Ölsene u limandan, u da ganstan edebette. Ben artık 60 vuruyorum. Umay wa mou shindeu inai. Yuhu. I believe I can fly. Durun bekleyin. Tut. Ekranı tutmuyor bu. Ya no on genellikle he, bu bug'da kalmış da. Ya tutsana şunu. Ya neden ben bu kadar şanssızım? Ya oğlum ben niye? Ya neden beni zorluyorsunuz buna ya? Ha? Sinirlendim ya. Tamam. Şimdi devam edelim.
Of, yeter ya, yeter yavrum, yeter. Öl boss'u yeneyim şurada, şu videodan kurtulayım ya. Sıkıldım artık bundan. Şunları yemekten sıkıldım ya. Öl de şu videoyu bitireyim artık. Bundan sonra bir tane daha var. Ama öl de hemen işimin bitmesine az kalsın ya. Ben bile seni ben şu an seni öldürmek istemiyorum. Video için yapmak zorundayım. Kendini hızlı öldürdü. Şu acın hemen bitsin ya. Şu kalkanını kırsam gerisi kolay. Tamam, kalkanı kırıldı. Gerisi kolay dediğime göre kolaydır. Tamam, hızlıca bayağı canı gitti. Gel bakalım. Kalkanı gitti mi bu iş bu kadar. Boss gel yeter. Büyük ayak noob. Rar. Aa bak, şurada bir şey yazıyor. Sonraki bölgenin kilidini açmak için noob'u öldür. Ben bu öyle bir şey çıktığını biliyorum ama zaten bunun çıktığına şu an çok seviniyorum. Gel lan. Kolum sıkıştı. Neyse, bu bize önemli. Bu bize engel değildir. Uuu. Gel lan. Uçuyorum herkese bay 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 bay. Hele de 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 de.
Sonunda ya. Şunları aldım. 62 vuruyorum sonraki bölge. Hadi bakalım. Oo. Hadi madenciliğe gidelim. Ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Belki yeni bölüm çıkar dedim. Çıktı. Neyse bu video bu kadardı. 25 dakika oldu ama bay bay.